Herkese selamlar arkadaşlar. Yine bomba ve seveceğinizi düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Kuruluş Osman analiz videosu ile devam edeceğiz. Bu videomuzda yeni bölümde neler yaşanacak, bizleri neler bekliyor bu videomuzda açıklayacağız. Videomuza geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bu tarz videoların devamı için bana ve kanalıma destek olmuş olursunuz. Haydi o zaman sözü daha fazla uzatmadan Kuruluş Osman yeni bölümde bizleri neler bekliyor görelim. Moğol komutanı Nayman ile büyük bir cenge giren Osman Bey büyük ihtimal ile Nayman'ın kellesini alacaktır. Çünkü Nayman'ı Gazan Han'ın komutanına ölüsünü veya dirisini teslim ediyor. Sizce Nayman öldü mü yoksa Gazan Han'a sağ mı verilecektir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Nayman'ın kardeşini ise Turgut Bey öldürüyor. Nayman'ı ise Moğol komutanı Gazan Han'ın öldüreceğini düşünüyorum. Nayman ölecektir. Tabi Kuruluş Osman'da Osman Bey'i başka düşmanlar bekliyor olacaktır. Eskilere hayran oldu misali. Osman Bey Alplerine imparatorun ordusuyla karşılaşmaları halinde nasıl yenmeleri gerektiği konusunda eğittiğini fragmanda gördük. Yani Nayman'ı halt eden Osman Bey Bizans'la karşı karşıya kalıyor. Bu da demektir ki Nayman sorunu ortadan kalkmıştır. Yani Kuruluş Osman'da asıl savaş başlıyor olacak. Osman artık Bizans ve Tekfurlarla karşı karşıya kalıyor. İsmail Sultan ise hainliklerine dur demeden devam edecektir. Osman'ın yokluğunda fırsat bilen İsmail Sultan, Esma'nın Yenişehir'deki konağını yakacaktır. Bu işi ise Bayındır'a yaptıracaktır. Kuruluş Osman bomba bölümüyle geliyor arkadaşlar. Bu analiz videomuzun da maalesef sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana motivasyon sağlamış olursunuz. Şimdiden destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.